Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de güzel bir oyun çıkaracağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları... Ne oldu be? Dondu. Videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Ben gidip şunu yakalayayım. Nereye gittim bakalım? Kankam. Tamam. Onu da vurdum. Çok güzel oldu. Üçü de öldü. Bir de arkadan sıkıyor. 15 mermim var. Öyle bir sorunum var. Bir saniye. Buradan bir şeyler alayım. Bir takımı leblebi tozu gibi hüplettik. Aha şunu alsam mı ya? Ya da şöyle yapayım. M24'ü şu anlık bırakayım. Aynen böyle daha mantıklı gibi durdu. Gel buradan alırım daha sonra. Koş. Geldim kanka. Bir saniye. Birazcık sabredin. Ya ben seni bir yakalarsam çok süper olacak da. Tamam. Bu iyi. Nerede? Nerede? Şurada. Bu bot. Kanka öl ya. Hah böyle. Şunu çekelim. Çaktırmadan. Ha tamam kanka. Tamam ben de cam basayım. Sen de cam bas. Güzel bir silah olsaydı daha tatlı olabilirdi ama UMP birazcık gıdıklayacak onu. Tamam. Hadi. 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 Hadi bir daha. Bir daha. Neden? Kankam hadi. Ben seni buradan çıkarmam. Hadi. M416 olsaydı onu almıştım. İki tarafa da bakmaya çalışıyorum. Hem kapıya hem diğerine. Tamam. Vallahi benim işim yok kanka. Ben bekledim. 5 kilo almışım. Sen de alırsan 6. Video iyi kötü çıktı gibi. O adam çıkmayacak oradan. Lan. Bot. Ben size bir şey diyeyim mi? Gidip M24'ü alayım. Ben gidip o M24'ü alayım. Bu da sıkıntıya girecek.
Tamam. Yok yok, o M24 önemli. Gidip onu almam lazım. Adamlar iyice uzaklaştılar. Yakın fight bitti. Allah yapma. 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 Onlar benim az önce çatıştığım adamla çatışıyorlar. Ben de gidip onlarla çatışayım. At şunu kanka. At şunu kanka. At şunu kanka. Tamam. Araçları burada. Şunu da at. Biri burada. Biri burada. Tamam. Tamam. Ya abi. Ne botmuş ya. Ne botmuş ya. Son 57 mermim gördüm. Çok güzel. Gayet gayet iyi. Şöyle silahımı da elime aldım. Güzel. İbo da gitti. Çok iyi be. Çok iyi be. Of. Arkadaşlar muhteşem iyi oldu. Hatta şunu artık alayım. Şöyle de bırak biraz. Şunu al. Bunu at. Çok çok iyi başladık oyuna. Arkadaşlar çok güzel başladık. Başladık mı bitti mi artık bilemeyeceğim ama çok güzel. Allah. Neredesin? Şöyle. Gel. Kaç kişiler? Lan bayılsa iyiydi be. Ya. Abi 4 kişilermiş ya. Şunu baysaydım çok rahattım. Arkadaşlar çok kötü pozisyonda kaldım. 4 kişi üstümü sardı. Şu içeriye bomba atmam lazımdı da. Neyse hayırlısı olsun. 12 kilimiz, 1934 hasarımız var. Neredeyse 2000 hasarımız var. Gayet güzel, eğlenceli, aksiyonlu bir maçtı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.